Gastronomi şehri Afyon mutfağından bugün kıymalı taze fasulye yemeği yapacağız. Taze fasulye yemeği için gerekli olan malzemeler: 1 kilogram taze fasulye, 2 orta boy soğan, 4 diş sarımsak, 150 gram dana kıyma, 2 kaşık salça, 1 tatlı kaşığı şeklinde toz biber, karabiber ve tuzumuz var. Öncelikle tenceremizin içerisine 100 mililitre zeytinyağı dökeceğiz. 2 adet orta boy soğanımı ekliyorum. Bu işleme soğanlarım pembeleşinceye kadar devam edeceğim. Soğanlarım bir yandan kavrulurken ince ince sarımsaklarımı doğrayacağım. Soğanlar pembeleştikten sonra 4 diş sarımsağımı ince doğrayıp içerisine ilave ediyorum. Dana kıymamı ekliyorum. Kıymalar renk aldıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. 2 dakika salçayla beraber kavurduktan sonra artık taze fasulyelerimi ekleyebilirim. Taze fasulyeleri kavurma işlemini gerçekleştireceğim. Çünkü fasulyelerimin suyunu salmasını istiyorum. Fasulyelerim suyunu saldıktan sonra yaklaşık 500 mililitre sıcak su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Fasulyelerimiz rengi sararıncaya kadar pişirme işlemine devam ediyoruz. Ağzı kapalı bir şekilde pişirme işlemini tamamlıyoruz. Kıymalı fasulyemiz kısık ateşte piştikten sonra servise hazır hale gelmiştir.